Çünkü tavanda kan izi bulunması bize ne anlatıyor? Ben onu bir adli tıpta çok değerli bir hekime sorduk. Adli tıp uzmanına sorduk.
Bakın orada kan lekesi mi diyor, sürüntü mü diyor Didem Hanım.
Hemen bakalım. Doğan abi baksana tatlışma, evrakları okuyamayacağım.
Şimdi sürüntü derse o zaman elini sürmüş olabilir. Ona sürüntü diye tarif edilir.
Hemen Doğanay okusun. Ben şu rapora ayrıntılı bakamayacağım.
O sürüntü diye tabir. Ama kan lekesi ya da kan izi dediği zaman sıçrama da olabilir o.
Ama adli tıp uzmanının biz onunla da konuştuk. Diyor ki sürüntü mü sıçrama mı, onun tam bana ifadesini söyler misin Doğanay? Diyor ki o sırada aslında Yılmaz Bey yatmıyordu, ayaktaydı.
Bunları
Biz de aynı fikirdeyiz ablam. Biz de aynı fikirdeyiz.
Bunu bir bekleyin, bekleyin lütfen.
Biz onu zaten hep böyle diyoruz.
Bekleyin. Yani biz bunu Mersin'de çok değerli bir adli tıp uzmanına sorduk. O da onlar
Durmuş'un şeyine sormuşsunuzdur. Zar Durmuş'un
adli tıpta çalışan, bizim daha önce onların tanımadığı ama bizim, ben hekimin adını kendisinin onayı olmadan söyleyemem.
işte Mersin'de
Danışmanlık alıyoruz zaman zaman. Kendi akademisyen ve doktor, profesör, adli tıpta. Doğanay hemen attın mı canım? Teşekkür ederim. Tam cümle yazacağım diyor haber müdürümüz, yazsın. O kan şeyine göre bakarak diyor ki o sırada yatmıyormuş daha, ayaktaymış. Ve katile dur demiş. Bir dakika ne yapıyorsun demiş. Vurma beni demiş. Eli o yüzden ayaktaymış. Şey demiş.
öyle o yüzden ayakta.
Kiminle tartışıyordu Rukiye?
Acaba şalvarını mı çıkartıyordu?
Ya da şalvarını mı çıkartıyor? Bekleyin Mercan, karışma. Bak. Eli şu anda ayakta. Ya şey, eli havada. Şalvarını çıkartmaya çalışıyor. Ya da çıkartmak üzere de çıkarttı.
Ya belki bak şöyle
Yatmak üzere. Yatmak üzere. Katil içeride. Katil içeride o sırada.
katil içeride.
Çünkü
Doğru. Silah nerede acaba?
dur işte bekleyin, hep o soruyu soruyor.
Silah nerede acaba? Katil içeride olur.
Çok, çok doğru bir soru soruyor.
Katil içeride. Silah nerede acaba?
Çok doğru.
Bu 11 yıldan sonra
Peki bir şey soracağım sevgili izleyiciler. Sor soruyu, sevgili izleyiciler sana yarın yanıt versinler. Şu soruya, şu kameraya sor.
silah nerede? Silah niye bulunmuyor?
Katil içerideyken Didem Hanım dedi bir dur dediyse sen neredesin?
Bekleyin.
Yo silah şimdi katil içeride vurdu diyorlar ya.
Sen tuvalete giderken, lavaboya giderken yatırmadın mı?
Tanıklar ve hakim savcı diyor ki silah içeride. Ben bu kadar çelişkiyi bilmeyecek deli manyak bir kadın değilim.
Şimdi söylüyorum.
Sade
Adli tıp raporunda profesör doktor değerli hekim izin verirse söyleyeceğim. Onların tanıdığı biri değil. Benim tanıdığım biri. Ben yıllardır tanıdığım çok değerli bir hekim. Habertürk'te de kendisiyle yayınlar yapıyordum.
ya Durmuş'un çok
Devam et. Habertürk'te de yayınlar yapıyordum. Burada da danışmanlık veriyor sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine.
teşekkür ederim.
Kan ve doku parçalarının sıçramış olduğu görülmüştür.
Tamam, güzel.
Şimdi asıl polis o ya.
Şimdi o sürüntü dediği için ben hani sürmüş olabilir. Sıçrama diyorsa o zaman ayakta yani şalvarını çıkartıyor olabilir.
Aynen öyle Orhan.
Abi sağ yana atabilir miyim? Sağ yana.
Murat gel yanıma.
Bir sessiz olun.
Gel Murat. Gel.
Sessiz olun ama lütfen.
Sağ tarafını söylüyor değil mi? Hep bize.
Hı hı.
Benim tüfeğim elimde şimdi. Sen de bana dur diyeceksin. Bak ben buradan ateş ettiğim zaman biraz benzetmek gibi olacak ama buradan çıkan parçalar tavana gider.
Aslı görmedin. Orhan Bey hareketi bir daha yapsın. Bir dakika.
Bakın.
Bir daha Orhan Bey yakın al.
Rukiye Hanım böyle söylediği için.
Bak karşı kamera al. Karşı kameradan al.
Bak şöyle abim.
Bak dinle bir saniye.
Bekle bir saniye. Bekle bekle.
Bak şuradan ateş ettiğimi düşün. Çok yakınım ama bu arada.
Yok kemiğe kemiğe.
Hı hı.
Namlu neredeyse dayanıyor.
Bekle.
Bak namlu
Ben kenar.
Beyin kemiği.
Bir dakika bekle.
Kemiğe diyor, kemiğe.
kemiğe mi dayanıyor?
Kemiğe kemiğe diyor, evet.
Kemiğe mi dayamam lazım? Peki sen ne kadar iyi biliyorsun bu işi ya.
Sen tarif et bize.
Tam dayıyorsun. Değil mi? Dayıyorsun.
Evet.
Dayıyorsun değil mi?
Evet.
Tetiği çekiyorsun. Çıkan parçalar nereye gidiyor?
Tavana uçar, yerleri karşıda duvara uçar.
Sonra adam düşer.
Yok düşmez.
Rukiye'yi de gör.
Hayır.
Bak şimdi bir daha söyle.
Yatarak.
Nasıl yaptın? Kemiğe dayadın mı?
Yok bu yatarak, benim eşim yatar vaziyette vurulmuş.
Kemiğe dayadın mı?
Bu adam canından cininle yatağa sürünme
Soruma cevap verir misin Rukiye? Kemiğe dayadın mı?
dayandı.
Dayandı. Sonra ateş ettin.
Evet. Bu adam yatarak vurulmuş. Bu adam dikerelek vurulmamış ki.
Yatan adamın parçası bak.
Bu adam vurulduğu yerde bu adam zaten kıpırdamazdın.
Yatan adamın parçası tavana nasıl gitti?
Gitmiş demek ki ne, öyle bir nişancı varmış ki gitmiş çocuğa sıçratmaması için.
Vay be. Ben böyle bir nişancı görmedim. Bak şimdi devam ediyorum bak.
Çocuğa sıçratmaması için gitmiş demek ki ne.
Sen şimdi laf çok değiştiriyorsun Rukiye, tekrar ediyorum. Dayadım da.
Bir dakika bir saniye. Silah nasıl dayamıştır? Göster.
İşte sayıyor sayın memurum.
Göster sen mi göster? Ya sen yaklaşma, yerinde bir göster. Silah nasıl böyle mi tutuyor? Nasıl tutuluyor silah?
Şöyle şurada dayadı, şöyle dayadıysa
Silah nasıl tutuyor?
Hı.
buradan ateş edilmiş. Çünkü yakın bir mesafe olduğu için direkt beynine doldurmuş ki karşıda çocuğa bir zarar vermemesi için.
Tabii.
Acaba böyle düşerken mi sıçradı yukarıya?
Evet.
Yok benim kocam yatırken vuruldu.
Yok öyle sıçramaz. Öyle bir şey yok.
Ben buna şahidim.
Acaba silah mı tuttu peki maktul de eli öyle kaldı?
Durda demiş olabilir. Namluyu da tutmuş olabilir.
Tutmuş olabilir.
O da bir ihtimal.
Evet, değil mi?
Yok o.
Nasıl oldu o zaman sen anlat.
Namluyu tutmuş olabilir mi?
He?
Namluyu tutmuş olabilir mi? Ne yapıyorsun demiş olabilir mi katile?
Hayır. Sade yorgana asılan adam kolunu dartma,
Şöyle bir canlandırsana gözünde ya.
Siz bir durun orada.
sade kolunu dartmış olabilir.
Ben bir Rukiye ile Aslı ben bir Rukiye'cimle konuşmak istiyorum. Gülüm. Katil karşısında ya.
Hı.
O sırada katile dur demiş olabilir mi? Yapma.
Yok. Bunlar delilleri çevirmeye çalışmam. Ben deliller biraz uzak çevriliyor bir de.
Ben soru soruyorum sana.
Ben dosya açın.
Gülüm ben onu da tanımam. Bak seni de ilk kez onları hayatımda burada gördüm. Tanımam. Mersin'e de bir 30...
Önce
Oo.
Ya bu ne kadar saçmalık ya.
Basmayın, basmayın, basmayın. Basmadınız değil mi?
rüşvet teklif ediliyor belki. Önce rüşvet teklif edildi ki bütün deliller kayboldu.
Bana rüşvet... Ha. Tamam, bana rüşvet teklif ettiğinden bahsediyor. Peki. Peki. Diyelim ki rüşvet teklif ettiler. Katil kim?
Katil belli.
Kim?
Kendini biliyor katil.
Biliyor mu?
Biliyor tabii ki. Acaba desem mi, acaba demesem mi?
Hiç üzüldü mü acaba katil?
He?
Katil üzüldü mü sence hiç?
Yok canım, katili sen başka türlü suçluyorsun da. Benim inimde katil, katilin içi ferahlıyor gibi oluyor.
Katili nasıl suçluyorum?
Sonra heyecanlanıyor gibi oluyor. Ama katil senin acından katil beni gösteriyorsun da ben kocamı vuracaklar bu kadar karaktersiz ve
Geldiğinden beri hiç ağlamadığının farkında mısın? Hiç ağlamadın geldiğinden beri.
he? Demek ki ne toklu ağlaya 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 gözyaşım bitmiş ki.
Nasıl bir sevgisi hiç üzülmedin?
Nasıl?
Hiç bir gözyaşı dökmedin.
Demek ki ne bunlar böyle kastettiği için ağlaya ağlaya ağlaya.
Bak Mercan'ın gözünden hiç yaş dinmiyor.
Mercan da belki Mercan.
Ne oldu da sen bu adama bu kadar kızdın ya? Ne oldu?
Ben kızmadım şükür ya.
Kızmışsın. O gün bir şey olmuş.
Yo yo yo. Ya ben öyle bir kızacak bir bayana benziyor mu?
Silah anını bir daha konuşalım Orhan Bey. Bir daha buyurun efendim.
Bak hatta neredeyse bir tüfek boyutu kadar bir namlu var şimdi. Elimizdeki namlu. Dayadığım zaman senin tabirine göre. Dayıyorsun çünkü yakın atış diyor.
Yataraktan da yiyeceksin.
Bitişik atış diyoruz ya. Böyle attığı zaman tut eline şunu. Tuttu bak.
Yataraktan, bu dikerekten ateş ediyorsun Sayın.
Tuttu, ateşledim. Ateşledim.
Naylondaki kanı başka türlü açıklayamıyoruz.
Evet.
Ayakta.
Ateşlediğim anda buradan çıkan parça
Devlet öyle şey bir inceliyor, Sayın Didem Hanım bir inceliyor, bir inceliyor. İplikten, iğneden ipliğe çıkardığı zaman her türlü yakalıyor.
Didem Hanım bir önceki
Ama o silahı bir
Şimdi
grafiği kendisi
türlü bulamadı.
bak olay yeri bir dakika.
çizdirmişti değil mi?
Bir silah bulamadık. Bir kadın silah kocasını öldürse silah nereye gömülür? Evin önünde tarlaya gömülür. Yahut da yorganın yatağının arasına karakol görmesin diye bastırır.
Ya da kuyuya atar.
Niye bulunmuyor acaba? Silah niye bulunmuyor?
Ya da kuyuya atar.
Deliller bana bakıyor da bu silah niye bulunmuyor ya?
Ya da kuyuya atar.
Kuyuya ne atacak ya? Ben kocamı gerçekten öldürdüm ise buraya bastırırım karakol gelesiye. Ya karakol gelecek. Abla silahın var mıydı? Yok. Sen kim vurdu kocanı? İşte ben
Gel olay yeri şeyine geçelim. Lütfen otur Murat. Tamam. Sen de gel Orhan Bey, siz de gelin. Gel.
Kendi çizdirdiği bir şey vardı ya. Ha pardon buradayım.
Bu olay yeri ekiplerinin, inceleme ekiplerinin. Tamam. Sen de karşıda durur musun lütfen? Orhan Bey'in yanında dur.
Gel böyle.
duruyorum.
Bak kan izleri olduğu yer, bir de tavanda kan izleri var. Tamam mı?
Evet.
Şimdi biz şunu anlıyoruz. Olay yerindeki kan izlerine bakarak yatmadığını anlıyoruz. Çünkü kan izlerinden onu anlıyoruz. Niye gülüyorsun?
Didem Hanım, bana çelişkili ifade sorma, beni yorma bak. Beni yorma. Ben çelişkili ifade istemiyorum.
E sen de bizi yorma canım Allah.
Ben sana şöyle
<laughs>
Yok, ben çelişkili ifade istemiyorum.
bak ben bir şey bak tavanda kanı bulan ben değilim ki.
Ben çok şükür bazı bir yok, bana bak uşağın ağzına bakaraktan yola çıkma.
Yok olay yeri inceleme.
Ben kocamın katilinin bulunmasını istiyorum bu konuda. Beni daha fazla yorma, benim sinirlerim geriliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dua okuyayım sana. Ha, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kör şeytan dağıl var git başımdan.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ha, dur dur dur.
Kadın işin şeyinde ya, mavrasında.
Bir dakika dur dur. Bak tavanda kan izi olduğunu ben onlardan bilmiyorum.
Vallahi mavrasında işin.
He.
Ben nereden biliyorum?
Baya baya dalga.
Tavanda kan izi olduğunu ben olay yeri inceleme ekipleri saat 4'te gelmiş ya, kurban olduğum gülüm.
Bak.
Olay yeri inceleme ekipleri gelmiş.
He.
Her yeri teker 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 teker, Orhan Bey de gider olay yeri inceleme ekiplerinde çalışmıştır mutlaka.
Aynı şeyde böyle geçti. Askerde böyle kız geçti. Askerde böyle kız geçti. Askerde.
Tabii tabii.
Tavanda kan izi çıkmış gülüm.
Olabilir, çıkmış olabilir.
Tamam.
Çünkü koca koca
Bir önceki şeyde kendi çizdirdiği bir kroki vardı ya Didem Hanım.
Rukiye'nin çizdirdiği krokiye gelelim.
Bir orada bir şey soracağım sadece Rukiye Hanım'a.
Hadi gelelim.
Kendi çok çelişiyor ya, o yüzden sormak istiyorum. Şu köpeği siz mi çizdirdiniz oraya?
yok. Köpek yok orada.
Köpek olduğunu söylemiştir de.
Ama söylemişsen bizimkiler de çizdi.
Köpek yok karşıda. Köpek avlun orada.
Ha.
Köpek karşısında.
Yani adam geldi şimdi bu köpeğin yanından ateş mi etti eşine?
Abi bu Sayın Memurum, bu köpek olsa ne olacak? Bu köpek bir yer yiyip yırtabilir mi? Şu köpek olsa ne olacak yani?
Köpek yabancıya saldırmıyor mu?
Saldırıyor, yabancıya saldırıyor.
Saldırıyor ama güç yetmiyor.
Saldırıyor değil mi?
O köpek olsa ne olacak?
O zaman tanıdığı birisi yani.
Benim gibi bir karı benimmiş.
Tanıdığı birisi.
Demek ki ne tanıdığı birisiymiş ki köpek şey yapmadı.
Şimdi bak köpeğin orada olduğunu sen söylemişsin, ekip de çizmiş.
Hı.
Tabii.
Tabii.
Yani
Şimdi diğer olay yeri inceleme ekiplerinin grafiğine gelelim. Bu seninki.
Köpek demek ki ne bir koku almış ki evin etrafını kıvrandı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Rukiye'ninkine gel. Rukiye'ninkine gel. Bir öncekine gel. Şimdi Rukiye, siz normalde üçünüz aynı yatakta yatıyorsunuz ya canım benim.
Evet.
Niye sen ayrı yatak çizdirdin ekibimize, böyle yatak olmadığı hal?
Hani nereye ayrı yatak?
Bunu sen söylemişsin.
Ya o şey olabilir yani tam olarak şeyi çizemedim. Orayı tam olarak çizemedim.
Tarif edemedim.
Çelişkili olabilir yani. Bu yatağı bir fazla çizebilirim çelişkili. Bak içeride o yatak iki olarak görünebilir.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak ama bak bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu çizildikten sonra ben sevgili izleyiciler, benim kameram hangisi? Tamam. Tamam, tam karşı sevgili izleyiciler. Ben dedim ki arkadaşlarıma, Doğanay'a. Şu kamera olsun. Doğanay'a dedim ki Doğanay'cığım dedim. Şimdi burada bize ifadesinde ikinci bir yataktan bahsetmiyor. Biz yanlış bir şey yapmayalım. Siz bu yatağı çizmişsiniz de. Dedi ki Didem Hanım dedi, biz dedi Rukiye'nin dediği şekilde çizdik. Gidin kendisine sorun dedim. Burada yatak var mıydı yok muydu bunu kendisine gösterin dedim. Ekip sana geldi gösterdi mi bunu bir daha resmi?
Evet.
Şimdi orada bir yatak görünüyor.
Bir şey
Olmadığı halde bir yatak. Sen niye yatak?
ara yerde yatış riski olabiliyor. Bak şimdi şurada.
Ama sonuçta okuma, bak bir şey söyleyeceğim. Okuman yazman yok da gözünde var, görüyor yani. Burada yatak olmadığı halde sen niye yatak var diyorsun?
Gözümde burada yatak yok ama buranın içerisinde var. Bura yani normalde bir yatış yeri var orada.
O zaman dersin ki yatak burada değil burada.
evet.
Niye söylemiyorsun?
Burada eşimle burada yatıyoruz. 3 kişi bu arada yatıyoruz.
Burada biliyor, ben sizin orada yattığınızı biliyorum.
Evet.
O yatakta kim yatıyormuş Didem Hanım?
Ha işte ne bileyim, anlamadım.
Ya o yatak çelişkili çizebilirim.
Orada yatak var mı yok mu?
O yatak yani bu
O yatakta biri yatmasa çizmezsin Rukiye.
Şimdi silahın olduğu, silah nereden ateşlendi oraya geçelim. Dur bekleyin, silah nereden ateşlendi? Olay yeri inceleme ekiplerinin şeyine gelelim, grafiğine gelelim. Gelin evet. Şimdi bak o ateşlenen yer bu yatağın arka tarafı orası 120 santim uzaklığında. Şimdi bitişik nizam ateş edildiyse o kadar uzaktan
Olmaz.
o şekilde kocanın kafası parçalanmaz. Kocanın kan şeyleri, dokuları da tavana sıçramaz.
sen ne okursan oku, ben bildiğimi okurum.
Bence de öyle.
Vay.
İşte Didem Hanım aynı böyle askerde böyle ayakları geçti bu.
Evet.
Bu hakime örtbastırırdı dosyaları.
Didem abla ben
Ben bunlardan
Devletin
Otur otur yerine otur.
başkasına
hakimi hakaret etme.
Şimdi kurumları
Ben ne hakim
Ya
suçlamayalım.
gördüm ne şey yaptım.
ben Rukiye'ye müsaadenizle bir şey sorabilir miyim?
Çünkü bir şey, bitişik nizamı lütfen unutmayın Orhan Bey, onu bir sormamız lazım çünkü.
sorabilirsin.
Tabii canım.
Tabii buyurun.
Rukiye saf zavallı nali karısı ya, onu düşünüyorlar.
Rukiye bir şey sorabilir miyim?
Sen var ya hayatta saf değilsin.
Rukiye, gülüm bak Didem Hanım öyle diyor sana, ben de öyle diyeyim istiyorsan.
Çok da güzel bir kelime gülüm.
Hanımefendi diyebilirsiniz.
Evet. Efendim?
Hanımefendi diyebiliriz. Nasıl
Rukiye
Hanımefendi diyebilirsiniz.
istersen.
Hanımcığım müsaadenizle size bir şey sormak isterim.
Tabii ki. Nasıl istersen.
yakından bakma
Şimdi siz lavaboya giderken eşiniz uyuyor muydu, uyumuyor muydu?
Sakin olun.
Uyuyordun.
Uyuyordu.
Yani uyuduğunu uyumadığını ben tam olarak bilmiyorum.
Kaç dakikada uyur peki rahmetli?
Allah ininde Allah soracak, ben şeyini vereceğim.
Ne tabii.
Uyuduğunu uyumadığını bilmiyorum ama yattığını biliyorum. Yatış şeklini biliyorum.
ablacığım ben gördüğüm bir şey anlatmak istiyorum.
Geldiğinde zaten rahmetli. Peki senin lavaboya gidişinle gelişin arasında kaç dakika var?
Şey Didem abla, şeyin biri var. Şey
Kaç
Bir dakika
göstersin
Sen
dakika var?
de.
bekle, siz karışmayın.
bir araya girme bak, bayan bir şey soruyor.
Yok şeyi göstersin diyorum, göstersin.
Araya maydanoz olma bir.
Ha.
Bir.
Yok ben biliyorum, ona soruyorum.
Maydanoz oldun yeter, araya girme, maydanoz olma.
Rukiye tamam Durmuş Bey karışmayın. Rukiye sen de düzgün
Kaç
Tamam konuşsun canım.
konuş
dakika var?
<laughs> Aydın.
yani.
Sen benimle konuş, Didem Hanım'la konuş.
Rukiye hanımefendi düzgün konuşur musunuz? Rukiye hanımefendi düzgün konuşur musunuz?
Lütfen.
Maydanoz olmasın arada. Ben
Tamam bak
Ben ona sormadım.
konuşurken girmesin.
Ben sana sordum.
Ben ona girmiyorum.
ama hanımefendiler maydanoz kelimesini kullanmaz.
Lütfen Aydın Beyciğim araya, Durmuş Beyciğim araya girmeyin.
Tamam.
Neyse devam edelim. Sakin olun.
Nasıl?
Kaç dakika? Odadan çıktın, lavaboya gittin, silah sesini duydun, geri geldin ve o manzarayla karşılaştın.
Ya söylemesem labiye oturdum 15 dakika, en fazla 10-15 dakika 20 dakika olsun.
Kaç dakika sürdü?
O 20 dakika da olmaz, 15 dakika rahat olmuştur.
Ya küçük tuvaletini yapıyorsun 15 dakika olur mu ya?
Nasıl?
Küçük tuvaletini yapmıyor musun?
İfadesinde ne diyordu?
Küçük tuvaletini yapıyorsun.
Evet, küçüğümü yapıyorum.
Gittim, oturdum.
Küçük tuvaleti 20 dakikada mı yaptın?
Nasıl?
İfadesinde şey demiyor mu Didem Hanım? Gittim, oturdum, silah sesini duydum, fırladım, çıktım diyorsun.
Evet. Evet. Evet.
15 dakika olmaz
Aynen öyle diyor.
Yani oturdum 15 dakika arada oturdum, zınadak düşünecek, ben
mı?
Ya Rukiye
sırtım bile içeride çektim.
Yok.
özür dilerim ama küçük tuvaletini yapmıyor musun?
Evet.
Küçük tuvaletini 20 dakikada mı yapıyorsun? Kaç dakikada yapıyorsun küçük tuvaletini?
Küçük tuvaletimi ben biliyorum. Bana çelişkili ifadeye zorlamam.
Oturuyorsun Allah başlıyorsun 20 dakika.
15 dakika, 15 dakika şey.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım sabır ver ya.
Hayır, rahmetli uykuya kaç dakikada daldı ya?
Rukiye ya.
Allah peygamber aşkına kaç dakikada daldı?
Ya ben tuvalette kaldım yani. Kurban olayım dalga mı geçiyorsun ya?
15 dakikada dalar yorgun oldu mu?
Allah'ım ya Rabbim ya.
15 dakikada dalar yorgun oldu mu hanımefendi?
Hayır, olayı düşününce hepi topu 2-3 dakika. 2-3 dakikada bu adam
2-3 dakikada olabilir ya, ben
Ya bir dakika olur mu Rukiye?
nasıl daldı?
2-3 dakikada olabilir, 10 dakikada olabilir, 15 dakikada.
Ya Rukiye'ciğim bir insan özür dilerim küçük tuvaletini 20 dakikada 15 dakikada 10 dakikada yapmaz.
Sonuçta ya öyle yapan da var demek ki ne?
Nasıl bir şey var? İdrar torbası var sende. Allah Allah.
Sen geri verip çıkıyor mu? Ne demedim o zaman olay ya?
Verdik arayı ya.